Denge roketleri aktif mi?
Hazır mısın Case?
Evet.
Çok konuşmuyorsun değil mi?
Hazırız.
Tars ikimiz adına yeterince
Tamam gidelim.
Biz iyiyiz.
konuşuyor.
Aktif tamam. Ses tamam.
Ayrıl.
Resmen karanlığın kalbi.
İçindeki çöken yıldızı bir görebilsek o tekilliği, yer çekimini çözeriz.
Oradan bilgi alamıyor muyuz?
Olay ufkundan hiçbir şey kaçamaz. Işık bile. Ay yanıt orada ama görmemiz mümkün değil.
İşte Miller'ın gezegeni.
Güle güle Ranger.
Bu atmosfer girişi için fazla hızlı. Yavaşlamak için roketleri kullansak.
Olmaz. Yakıt tasarrufu için Ranger'ın aerodinamiğini kullanacağım.
Hava freni mi?
Evet, hızlı inmek istiyoruz değil mi?
Aslında tek parça inmek istiyoruz.
Tutunun.
Yavaşlamalıyız.
Sakın müdahale etme Case. Yaptığım tek kazada bir makine yanlış zamanda yavaşlamaya çalışıyordu.
Biraz tedbirli olmak bizi...
Öldürebilir, tıpkı çok hızlı gitmek gibi.
Cooper bu çok hızlı.
Ben hallederim.
Geri dönüşümleri susturayım mı?
Hayır. Havayı hissetmem gerekiyor. İniyoruz.
Sadece su var.
Bu yaşam kaynağı.
1200 metre.
İşarete kilitlendik mi?
Tamam. Manevra yapabilir misin?
Hızı biraz azaltmalıyım. Üzerine dönerek ineceğim. Herkes tutunsun.
700.
Ben deyince Case, ben deyince.
500 metre.
Ateş!
Çok zarifti.
Hayır ama oldukça etkili oldu. Ne bekliyoruz? Gidelim. Hadi, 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 hadi. Saati tam olarak 7 yıl ediyor. Etkin kullanalım.
Bu taraftan. 200 metre kadar.
Yer çekimi yoruyor.
Uzayda çok fazla mı süzüldün?
Dünya yerçekiminin %130'u.
Hadi. Hadi, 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 hadi.
Burada bir şey yok.
Burada olmalı.
Eğer sinyal buradan geliyorsa o zaman... Anteni.
Enkaz. Gerisi nerede?
Dağlara doğru.
Onlar dağ değil. Onlar dalga.
Ne?